Ben Miray Güneş. Uzun süredir uzak ve yakın gözlük kullanıyorum. Bundan çok rahatsız olduğum için doktoruma geldiğimde ve ışıktan rahatsız olduğum için katarak olduğu meydana çıktı. Hülya Bolu'yu tanıdım. Büyük bir şans eseri. Hülya Bolu sayesinde her şeyi o kadar rahat atlattım ki ben ameliyattan korkardım. Ama onun şefkatli ve titiz ellerinde çok rahat geçirdim. Çok konforlu bir ameliyatım oldu. 2 hafta oldu ameliyat olalı. Ama hiçbir ihtiyaç duymadım şu ana kadar. Onun için EDOF'tan çok memnunum. Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Hülya Hanım ve ekibine. İyi ki var, iyi ki tanımışım. Ameliyatım çok konforlu geçti. Ben ameliyatı böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Özel odaya alındım. Ameliyat kıyafetleri giydirildi. Yatıştırıcı iğnem yapıldı. Ve o kadar konforlu geçti ki. Hülya Hanım'ın çok titiz olduğunu da gördüm orada. Titizlikle, konuşarak, beni sakinleştirerek çok rahat bir ameliyat geçirdim. Hülya Hanım'ın muayenehanesinde bu kadar çok aleti bir arada gördüm. Diğer göz hekimlerinde kendileri muayene edip başka bir hastaneye götürüp orada çekimleri yapıyorlardı. Ama Hülya Hanım kendi muayenehanesinde bütün aletlere sokarak hepsini yaptı. Çok memnunum ve herkese tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.